Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkten oluşan liflerinizde ve örgülerinizde kullanabileceğiniz ve çok tercih edilen harika bir çiçek modelinin nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Ben mor ve sarı olarak renklerimi kombinledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için iki numara iki milim tığ kullanıyorum. İplerimizi kesmek için makasa ihtiyacımız var. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Mor ipimi kullanarak çiçeğimi yapacağım. İlmeğimi oluşturdum ve altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. İlk zincirin içerisine batarak birleştirme işlemi yaptım ve yuvarlak bir halka oluşturdum. Bu şekilde bakın, yuvarlak bir halka oluşturdum. Zincir sayımı ilk çekmiş olduğum zincirle beraber üçe tamamladım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Oluşturduğum halkanın içerisine batarak bir ikili trabzan yaptım. Burada bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Halkanın içerisine ikili trabzanımı yaptım ve ikinci yuvayı oluşturdum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Halkanın içerisine ikili trabzanımı yaptım. Aralara bir tane zincir çekerek ve halkanın içerisine ikili trabzanımızı yaparak yuvalar oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Halkanın içerisine ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Toplam on bir tane, on iki tane yuva elde etmemiz gerekiyor. Birleştirme işleminde bir tane daha yuva elde edeceğimiz için on bir tane yuva olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, on bir tane yuva oluşturdum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Tekrar bir zincir çektim ve ikinci zincirin içerisine başlangıçta üç tane zincir çekmiştim. İkinci zincirin içerisine ilmek kaydırma yöntemiyle Geçiş yaptım ve sıramı birleştirdim. on ikinci yuvayı da bu şekilde oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim ve tığımın üzerine ipimi doladım. İlk yuvanın içerisine batarak ilmeğimi uzattım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine batarak ilmeğimi tekrar aldım ve uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine altı dolgulu bir fıstık yaptım. Yapmış olduğum fıstığı kapatmıyorum. Hemen yanındaki yuvanın içerisine geçiş yaparak altı dolgulu ikinci fıstığı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci altı dolgulu fıstığı da ikinci yuvanın içerisine yaptım. Toplam tığımda on iki dolgulu bir fıstık elde etmiş oldum. İpimi tutuyorum. Bir kere de ilmeklerin arasından geçiş yapıyorum ve ilmeğimi sıkıştırıyorum. Tekrar tutmuş olduğum ipin arasından geçiş yaparak bir ilmek alıyorum. Parmağımla arkadan bastırarak bombeli bir yaprak oluşturmak için bunu yapıyorum ve ilmeklerimin ikisini aynı anda kapatıp sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum. İkinci yuvanın içerisine, ikinci fıstığı yapmış olduğum yani yuvanın içerisine ilmeğimi sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hemen devamındaki ilk yuvanın içerisine altı dolgulu bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk altı dolgulu fıstığımı yaptım. Tığımda bekletiyorum. Yanındaki yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Yine altı dolgulu bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine iki yuvanın içerisine fıstıklarımı yaptım ve bir kere de kapatıyorum. Parmağımla arkadan bastırıyorum bu şekilde bakın. Ve ilmeklerimin ikisini aynı anda kapatıp sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İkinci yuvanın içerisine ilmeğimi ilmek kaydırma yöntemiyle sabitledikten sonra bir sonraki yaprağı yapmak için altı tane zincir çekiyorum. altı tane zincirimi çektikten sonra tığımın üzerine ipimi alıyorum ve hemen yanındaki yuvadan tekrar ilk fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dolgulu fıstığımı yaptım. Yanındaki yuvaya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci altı dolgulu fıstığımı da yaptım. Ve bir kere de yapmış olduğum fıstığı kapatıyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve ikinci yuvaya ilmeğimi sabitliyorum. Bu şekilde bakın. Çiçeğimizin üç yaprağını beraber oluşturduk. Diğer üç yaprağını da aynı şekilde yapıp çiçeğimi tamamlıyorum. Evet, çiçeğimin diğer yapraklarını da yaptım ve tamamladım. Bu çiçeği dilerseniz sade bir şekilde böyle de kullanabilirsiniz. İsterseniz ortasını farklı bir renk yapıp yapraklarını farklı bir renk çalışabilirsiniz. Ya da dilerseniz çiçeğinizin ortasına boncuk dikerek de süsleyebilirsiniz. Örgülerinizde ve liflerinizde bu çiçeği dilediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Ben sarı ipimle çiçeğimin ortasına bir de tomurcuk yapmak istiyorum. Sarı ipimi aldım. Parmağıma ipimi doladım. Biraz uzun tuttum. Bağlamam rahat olsun diye. İlmeğimi oluşturdum ve bir sihirli halka yaptım. Yapmış olduğum sihirli halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dolgulu bir fıstık yaptım. İpimi tutuyorum ve yapmış olduğum fıstığı bir kere de kapatıyorum. Açılmaması için tekrar bir zincir çektim ve ipimi uzun bir şekilde kesiyorum. Yapmış olduğum halkayı da ipimi çekerek sıkıştırıyorum ve şu şekilde aradan geçiş yaparak burada ilmek alıp bir zincir çekiyorum. Böyle tek fıstıklı bir tomurcuk oluşturdum. Çiçeğimin ortasına bağlayarak sabitleyeceğim. Şöyle ipimi arkaya alıyorum ve karşı taraftan diğer ipimi de alıyorum. Arkadan bağlayarak yapmış olduğum tekli fıstıktan yapmış olduğum tomurcuğu sabitliyorum. Bakın bu şekilde çiçeğimizin ortasında tomurcukta sarı ipimizle yapmış olduk. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda bu güzel çiçeği örüp uygulayabilirsiniz. Anlatım benden, yapması sizden. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.